Bu akşam <clears throat> tarihin arka sokaklarından bahsetmeye devam edeceğiz. Bizim inkılap tarihi diye ortaokulda, lisede, üniversitede yıllarca okutulan tarih maalesef yüzde doksanı yalandır. Geri kalansa çarpıtılmıştır. Bu tarih kitaplarının hiçbirisinde gerçekten bu döneme ait olaylar ve kahramanlar hiçbir şekilde düzgün anlatılmamıştır. Birçoklarının ismi tarihten silinmiştir. Bunlardan birisi de Deli Halit Paşa. Aslında resmi olarak ismi Halit Karsıalan. Niye Deli Halit denilmiş, niye Karsıalan denilmiş, bunlardan bahsedeceğim. Çok kısa bir ömür yaşamış. kırk iki yaşında, kırk iki yaşında bir cinayete kurban gidiyor. bin sekiz yüz seksen üç yılında dünyaya gelen Halit Paşa bir asker. Çerkez bir ailenin çocuğu, Ubuh boyuna mensup, babasının ismi Ahmet. Askerlik hayatı olağanüstü başarılarla dolu. Tabiri caizse e, Halit Paşa gibi bir isim Hollywood'un elinde olsa on tane Braveheart filmi çıkardı. Deli Halit Paşa denilmesinin, bu ismi takılmasının sebebi şudur. Sakarya Meydan Muharebesi esnasında tarihler bin dokuz yüz yirmi bir, yirmi birin Ağustos Eylül'ü. Bu tarihte Halit Paşa henüz albay rütbesinde ve Sakarya Meydan Muharebesi esnasında o kadar önemli yararlılıklar gösteriyor, o kadar önemli yararlılıklar gösteriyor ki Deli lakabı da buradan geliyor. Savaş meydanlarında amansız bir savaşçı. Silah me-, e, e, savaş meydanında iki silah taşıyor Halit Paşa. Sağ tarafındaki silaha namuslu diyor. Bunu cephede düşmanına sıkıyor. Sol tarafındaki silaha ise namussuz diyor ve savaş meydanından kaçan kendi askerine sıkıyor. İşte deli lakabının verilmesi bundan kaynaklıdır. Sakarya Meydan Muharebesi esnasında o kadar önemli yararlılıklar gösteriyor ki Yunan tümenini başındaki generalle beraber Nikolaos Klados isimli generalle beraber komple tümeni esir alan isim Halit Paşa.
Halit Paşa'nın ilk başarıları Sakarya Meydan Muharebesi esnasında değil. Ondan önce bin dokuz yüz on beş on yedi Birinci Dünya Savaşı esnasında Kars, Erzurum, Ardahan'ın, Erzincan'ın, Nene Hatun'un kurtarılmasından dolayı da çok önemli yararlılıklar gösteriyor. Hatta soyadı kanunu çıktıktan sonra Halit Karsıalan soyadı da buradan geliyor. Kars Fatihi anlamında Halit Karsıalan'ın soyadı Atatürk tarafından veriliyor. Fakat bu kadar önemli bir şahsiyet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bin dokuz yüz yirmi beş yılında milletvekilliği yapıyor. O dönemde suikaste kurban gidiyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki ilk siyasi cinayettir. bin dokuz yüz yirmi beş yılında mecliste bütçe görüşmeleri esnasında şehit dul ve yetimlerinin maaşlarına zam yapılması konuşulurken o zaman Halit Paşa'nın hiçbir zaman sevmediği, hatta Trablus Savaşı esnasında da ters düştüklerinden dolayı Enver Paşa'nın talimatıyla Halit Paşa Trablus'tan ayrılıyor, Balkan Savaşlarına iştirak ediyor. Ta Trablus Savaşı'ndan beri hiç anlaşamadığı, kavgalı olduğu Kılıç Ali, Kel Ali bin dokuz yüz yirmi beşlerde mecliste yine Halit Paşa ile karşı karşıya geliyorlar. Şehit dul ve yetimlerine zam konuşulduğu esnada Kılıç Ali, Kel Ali denilen bir tayfa var. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde üç Aliler diye geçer bunlar. Halit Paşa şehit dul ve yetimlerinin maaşlarına zam yapılmasını talep ederken Kel Aliler mecliste sıraları yumruklarlar ve bütçe, bütçe yok, para yok diye itiraz ederler. İşte bu arada Halit Paşa bu olaydan aslında bir on beş gün önce Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaret ediyor ve yolsuzluklarla ilgili Mustafa Kemal'i bilgilendiriyor. Tabii bu işin ucunda Kel Aliler var, Kılıç Aliler var. Bu yolsuzluğun ucu onlara dokunuyor. İşte bu meclisteki tartışmadan sonra bu tartışma bildiğimiz şu andaki ilk meclis, o tarihi meclis koridorlarına taşıyor. Orada tartışma bir taraftan devam ediyor.
Ee, Halit Paşa Afyon Milletvekili Ali Saip, Antep Milletvekili Kılıç Ali ve birkaç tane daha isim var burada. Onlarla meclis koridorunda tartışırken Rize Milletvekili Rauf geliyor. Kılıç Ali'lerin telkiniyle, baskısıyla Rize Milletvekili Rauf Halit Paşa'yı sırtından vuruyor. Tam dokuz kurşunla. Bu arada Meclis Başkanı Kâzım Özalp. İşin garibine bakın ki o küçük eski tarihi binada koridorda kıyamet kopuyor. Bir milletvekili vuruluyor. Kâzım Özalp meclis toplantılarına ara dahi vermiyor. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Halit Paşa ölmüyor. Dokuz kurşuna rağmen ölmüyor. Tarih işte on altı Şubat bin dokuz yüz yirmi beş. Yani kışın en sert geçtiği günler. Halit Paşa ölmüyor. Mecliste bir odaya götürülüyor, bir masanın üzerine yatırılıyor, ifade veriyor. Beni Rize Milletvekili Rauf vurdu diye. Buna rağmen ne doktor raporu çıkıyor, ne Rize Milletvekili Rauf hakkında bir işlem yapılıyor, ne tutuklanıyor. Beş gün boyunca ölmeyen Halit Paşa hastaneye kaldırılmıyor. Güya doktor çağrıldı, orada müdahale edildi diye beş gün ölmesi bekleniyor. İşte bu akşam Cumhuriyet tarihinin anlatılmayan taraflarından birisi olan Halit Paşa'nın hikayesini anlattık. Ümit ediyorum ki genç tarihçiler, genç akademisyenler bu konunun çok farklı boyutlarını araştıracaklar ve bunu çok daha önemli akademik çalışmalar haline getirip toplumun önüne koyacaklar. Biz tarihimizle yüzleşmeden tarihin gerçek kahramanlarına onurlarını iade etmediğimiz sürece bu tartışmalar son bulmayacak. kırk iki yaşında sırtından dokuz kurşunla vurulan, meclisin içerisinde dokuz kurşunla vurulan Halit Paşa, ama bir jest yapıyorlar.
Kahra- ölenler kahraman olur ya genelde bu ülkede. Halit Paşa'yı da onur ediyorlar. Devlet şeref mezarlığına defnediyorlar. Allah mekanını cennet eylesin.